Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kareleri her zaman olduğu gibi yine sizler için bir araya topladık ve kanalımızda yayınlıyoruz. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından sevilen, Cumartesinin en beğenilen dizisi diyebiliriz ve bu hafta yirmi ikinci bölümü ile yayınlanacak. yirmi ikinci bölümden muhteşem set görüntüleri geliyor arkadaşlar. Böyle set görüntüleri gelince de herkes diziyi daha çok merak ediyor. Acaba yirmi ikinci bölümde neler yaşanacak? Nasıl sürpriz dolu bir sahneler olacak? Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen görüntüler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşünceye dek hoşça kalın.